Kardeşim sadece ve sadece kadının aşkını canlı tutmaya çalış. Sen evindeki kadının güvenini sana karşı oluşturmaya çalış. Erkeklik, adamlık çok kadınla görüşerek olmuyor. Evindeki kadının yüzünü güldürmekle oluyor. Önce işe bundan başlayalım. Merhaba, Instagram D M'den bana rumuzunu ve telefon numarasını gönderenleri aramaya tek tek devam ediyoruz. Ama ne yapıyoruz? Kanalımızın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ondan sonra rumuzunuz bana geliyor, telefon numaranız geliyor. Sıraya alıyoruz ve sırayla tek tek arayıp dertleşiyoruz. Bugünkü rumuzumuzun ismi hayal kırıklığı. He, tahmin edeceğim Allah aşkına şimdi önceden ben birisini çok sevmiş. Çok sevmiş ama yanılmış gibi geliyor bana. Veya ona hayal kırıklığı yaşatmış, aldatmış ya da umduğu kişi çıkmamış. Öyle düşünüyorum. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Umdum, bulamadım mı?
Efendim?
Merhaba, Rumuz hayal kırıklığıyla mı konuşuyorum?
Evet, merhaba.
Merhaba, İnci ablan arıyor. Görüşmemiz YouTube'dan yayınlanacak. Kabul ediyor musun hayal kırıklığı?
Evet, kabul ediyorum.
Ay sesin ne kadar güzel. Cıvıl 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 cıvıl. Kaç yaşındasın?
Evet, teşekkürler. Bu arada başımız sağ olsun.
Allah sağ, Allah razı olsun, dostlar sağ olsun. Sizlerin mesajları, yanımda olmalarınız benim yüzümü e, güldürüyor. Sonuçta takdiri ilahi ve hepimiz bir gün Yaradan'a geri döndürüleceğiz.
Evet.
Onun bilinciyle hareket ediyoruz ama bir de şu var, e, ben de damadı da biz ailece gerçekten onu mutlu etmek için e, her şeyden fedakarlık ettik ve her istediğini yaptık. Onun gönül rahatlığıyla şu anda seninle konuşuyorum. Hayal kırıklığı,
Evet, çok güzel bir evlatsınız bence.
Allah razı olsun. Kaç yaşındasın yavrum?
Ben yirmi yedi yaşındayım.
Oy genceciksin. Neden hayal kırıklığı yirmi yedi yaşında?
Evet. yedi senelik evliyim, bir tane evladım var.
Ay gencecik, yirmi yaşında evlendin.
Evet, çok severek evlendik. Böyle lisede tanışmıştık.
Tamam.
Ee, evliliğimizin ilk yıllarında aslında sorun hep bendeydi mesela. O kadar çok bağlanmıştım ki böyle işte bakkala gitme, oraya gitme, buraya gitme, kimseyle görüşme falan filan diye çok kısıtlamış, kısıtlamıştım.
Ha. Devamlı yanında olsun istiyordun değil mi?
Evet, sürekli böyle sürekli. Ama sonradan artık böyle yaşın gençliğinden midir ne, böyle diğer evlileri dinledikten sonra pişman oldum.
Evet. Bunu ne kadar süre yaptın evliliğinin başında?
Yaptım.
Bunu üç dört yıl.
Oh, üç dört yıl yani bir anlamda azap çektirdin adama.
Evet. Evet, hiç bir yere gitmiyor. Hep birlikteydik.
Ha, şey misindir böyle biraz böyle e, dominant mısındır o konuda?
Aslında sakin biriyim.
Hı.
Ama o çok sevgiden herhalde eşim de hiç sesini falan çıkarmıyordu ama sinirleniyordu.
Ha, sinirleniyordu ama e, aman diyordu bunu ben fazla konuşturmayayım herhalde huzurumuz kaçmasın diye dediğini mi yapıyordu seni?
Evet. Evet, çok konuşuyordu. <laughs>
<laughs> Kıyamam sana ben. Sonra değiştin. Sonra ne oldu?
Evet, sonradan sesi çıkmaya başladı.
Ha, sen sus bunlardan vazgeçince mi sesi çıktı?
Yok artık dedi, bu oldum, sıkıldım dedi, hiç arkadaş ortamım yok, herkes dalga geçiyor falan dedi.
Tamam. Sen de onu serbest bırakmaya başladın değil mi? Normale yani dönmeye başladı.
Yani normale döndük ama sürekli kavga çıkarttım. İşte gittin geldin falan diye. Sonra telefonla mesajlar geldi.
Ha,
İşte bu dedi erkek dedi, vallahi dedi. Ben de öyle olsun kapattım hep konuları bu şekilde.
evet.
E sonra evime giren çıkan bir insan falan la mesaj falan oldu. Yine engelledim dedi, yok dedi, işte dedi kendi atıyor. Sonra bir arkadaşımın sayesinde öğrendim.
Neyi?
E, Bir şeyler olmuş herhalde ama tam ondan sonra bu boşan
Neyi öğrendin? Hayal kırıklığı neyi öğrendin?
mesaj olarak görüştüklerini.
Kimle kimin? Kocanla kimin?
Arkadaşımın.
Arkadaşının. E peki benim hiç arkadaşım yok, e, arkadaşlarımla görüşemiyorum derken illa hepsi kadın arkadaşı mıydı bunların?
Evet. Yok o değil. Benim evime giren biriymiş. Kendi çevresiyle ilgili değil.
Ha, anladım. Senin arkadaşın anladığım kadarıyla senin kocana mesaj yazıyor, doğru mu?
Evet. Evet. Evet, evet.
Peki bunu sen ilk mesajı gördün. Arkadaşının ismi olarak mı gördün? Ne şekilde gördün?
Sadece numara olarak.
Numara olarak gördün. Anladın mı o anda kim olduğunu?
Evet. Kaydedip fotoğraftan gördüm.
Kaydedip fotoğraftan gördün. Ne yaptın onu o zaman?
Ama bayağı bir kavga ettik.
Evet.
Sonra yok dedi falan. İşte dedi engelliyorum falan dedi. Engelledi. Sonra yine öyle tekrar işte bu sadece nokta işareti atıyordu artık o karşı taraf.
Karşı taraf nokta mı atıyordu?
Yani böyle selam mahiyetinde hani müsait mi gibilerinden tarzı.
Hmm, bak bunu da senden öğrendim. Herkes bir şey öğrenecek. Ee, herkes herkesten bir şey öğrenir.
Evet.
Yani birisi birine nokta mesajı atınca müsait misin anlamına mı geliyor?
Yani öyleydi sürekli mesela.
Hı hı. Şu anda peki şu anda ne yaşıyorsun tam olarak?
İşte sürekli şu anda ıı, Kadar normal iyiydi. Bir de arkadaş mesela gitmeye falan da başlamıştı arkadaş çevresine. Artık gitme desem de gidiyordu, takmıyordu ama bu işte bir kaç birkaç hafta önce, bir iki hafta önce de o kızın doğum günü videosunu gördüm. Büyük bir ihtimal ya WhatsApp'tan biri gönderdi ya da WhatsApp'ta izlediği videolar bunun telefonuna düşüyor otomatik olarak.
Hı. Evet.
Ama bu video Şubat ayına ait.
Ha.
O zamana ait ama ben onu görünce tabii kavga çıkardım. Bağırdım, çağırdım, evden kovdum.
Ne zaman yaptın bunu?
Bunu iki hafta oldu ama evden iki gün oldu gideli.
Şimdi iki hafta önce bu olay oldu. Evden kovdun. Ee, gitmedi. Şimdi iki gün önce mi gitti?
Evet, çünkü bu sefer arkadaşını kalacak yer ayarladı. Arkadaşı da beni aradı, benim yanımda falan dedi.
Ha ha. Ha ha.
O şekilde.
Anladım. Yani sen aslında evliliğinin başında abartı gibi görünen hareketleri aslında bir yerde boşuna yapmamışsın, değil mi? Çünkü adamı biraz rahat bıraktın, adam yoldan çıkıyor.
Evet. Aynen öyle oldu.
Hı hı. Peki arıyor mu sizi? Evladın var, bebeğin var vesaire arıyor mu?
Şu an işte iki gündür zaten ayrıyız. Arkadaşıma da şey demiş, hani beni çağırsın hemen giderim, çok haklı. Ama şu an hiçbir şey yok, hiçbir durum yok. Ama telefonu da şifreli. Diyor ki artık korkuyorum. Biri arasa diyor ödüm patlıyor diyor. Arkadaşlarımdan biri çağırsa bile diyor korkmaya başladım gibi tarzı şeyler söylemiş.
Hı.
Ben de bir süre dedim ayrı yaşayalım, uzak kalalım.
Hı hı.
Ama arıyor mesela, günde iki üç kere arıyor. Ama sadece ben çocuğa veriyorum, çocuk konuşuyor mesela. Ben kendim konuşmuyorum.
Anladım. Geri gelsin istiyor musun?
Yani.
Ha yani. Ay kıyamam sana.
Ama tekrar böyle şeyler de yaşamak istemiyorum.
Ha. Peki.
Bilmiyorum ne yapmam gerekiyor.
Peki. Peki. O zaman bu telefonu...
Bir de diyor sürekli diyor bana hakaret ediyorsun, eleştiriyorsun, babalama laf söylüyorsun.
Hı,
Her şeyden soğudum artık diyor.
anladım. Onlar tartışma sırasında söylenen sözler anladığım kadarıyla.
Normalde de.
Normalde de sen babasına hakaret ediyor musun?
Yani mesela geç geldin, hiç sen ilgilenmiyorsun diyorum.
Ha. E babasına hakaret ediyor musun?
Çalışıyorsun diyorum. Babalığına hakaret ediyormuşum.
Ha onun babalığına.
Evet.
E, yanlış bir şey ama. Şimdi sen de onları düzeltirsin.
Bana ne bileyim.
Ee, sen de eşine tabii ki hakaret etmeyeceksin. Çünkü hakaret e, hiçbir şey elde etmediği gibi sadece kalp kırar yavrum. Ne erkek kadına ne de ne de sen etme.
Evet, o da iyice uzaklaştık.
Heh, uzaklaşırsınız.
O yüzden hakaret etmek yerine konuşarak anlaşmayı tercih etmemiz lazım. Sen bu telefonu kapattığında eşinle ne şekilde tekrar barışacağını, ne yapman gerektiğini anlatacağım. Onu lütfen eşinin üstünde uygula ama bundan sonra biraz daha birbirinize saygı e, birinci sırada olmak üzere birbirinize saygılı davranmakla işe başlayıp o da evli çocuk e, babası olduğu bilinciyle öyle abuk subuk işler yok, arkadaş çevresi filan, bunları birazcık terk edecek. Anladığım kadarıyla arkadaşları ona zarar veriyor. Peki, öpüyorum yanaklarından hayal kırıklığı seni.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şimdi hayal kırıklığını izlediniz. Gencecik maşallah, yirmi yaşında evlenmiş. Çok sevmiş ve ilk seneler, ilk üç yıl eşine illa her yere beraber gideceğiz, bakkala bile gidemezsin, tek başına yapamazsın, onu yapamazsın diye bir anlamda onu özgürlüğünden kısıtlamış eşini. Çünkü evlilik birbirinizin özgürlüğünü kısıtlamadan hayatınızı birlikte yürütebilme sanatıdır ama burada tabii güven sarsmayacağız. Ve bir süre sonra bakmış ki ben eşime fazla baskı yapıyorum. O yüzden biraz onu rahat bırakmaya daha başlar başlamaz adam zaten ilk iş olarak onu hayal kırıklığının evine girip çıkan bir kadınla mesajlaşarak aldatmaya başlamış. Yani rahat durmamış. Şimdi şu anda geldiğimiz noktada iki gündür ayrı evlerde yaşıyorlar. Adam geri gelmek istiyor ama yüzüm yok vesaire diyor. Tabii bu arada karşılıklı bir evliliğin, evlilik kurumuna aykırı hakaretler vesaireler de oluyor. Bak hayal kırıklığı. Bu evlilik Allah'ın izniyle ömür boyu yürüsün istiyorsanız lütfen bu videoyu eşine de seyrettir. Ve e, ben buradan ikinize de bir mesaj vermek istiyorum. Siz birbirinizi severek evlendiniz. Bu sevgiden de çok güzel bir ürününüz, evladınız var. O evlat sizin kavga ettiğinizi görmek istemiyor. Ayrı ayrı olduğunuzu görmek istemiyor. Bunun için de her ikiniz de şunu bileceksiniz. Artık bekar değilsiniz. Bekar gibi yaşayamazsınız. Bekarların bazı hakları var ama çok kayıpları var. Evlilerin hakları var, bekarlıkta yapamadıkları var. Artık bir ailesiniz ve sizin aile olarak sosyalleşmeniz, aile olarak yapabilecekleriniz var. Yoksa bekar gibi ben istediğim her kadınla görüşeyim, mesajlaşayım, aşk yaşayayım. Sen kardeşim sadece ve sadece evindeki kadının aşkını canlı tutmaya çalış. Sen evindeki kadının güvenini sana karşı oluşturmaya çalış. Erkeklik, adamlık çok kadınla görüşerek olmuyor. Evindeki kadının yüzünü güldürmekle oluyor. Önce işe bundan başlayalım. Ve sen e, hayal kırıklığı, eşini tabii ki sosyalleşecek edecek ama eşin demek ki sosyalleşirken doğru arkadaş da seçemiyor. Doğru arkadaş seçemediğine göre Lütfen bir müddet senin en iyi arkadaşın evdeki karın olsun. Aile ailelerle görüşsün. Çoluklu çocuklu birlikte muhabbetler edinin. Ama o girdiğin yollar var ya kardeşim. O girdiğin yollar, bahsettiği, hayal kırıklığının bahsettiği kadınlarla mesajlaşmalar, erkek arkadaşlarınla sık sık buluşmalar, eee, karını takmamalar falan var ya, bunlar adamlık olmuyor. Bunlar aile adamlığı olmuyor. Bunlar bekar işleri. Sen artık madem ki bu kızı sevdin, evlendin. Ne istedin yani? Ana baba kızıydı. Madem ki onun gönlünü hoş etmek için evlendin. Bırak onu hoş edecek ne varsa onu yap. Ondan sonra zaten sana Allah bunun mükafatını verecek. Ve şunu gör, şunu bil. elli bin tane kadınla da görüşsen, elli bin tane de erkek arkadaşın olsa, yaşlandığında o kadın bakacak sana. Lütfen yaşlılığınızı şimdiden düşünün. Bugünkü videom bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.